Herkese merhaba, ben Mirliva. Yeni bir incelemeyle karşınızdayım. Bugün elimde birçok kişinin merak ettiği, benim de bunlardan bir tanesi olduğum Mad Lions'ın bir klavyesi var. Madlions klavyesi bir anda ortaya çıktı ve Wraith'te ön siparişi açıldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi, hatta marka da bunu inkar etmiyor, sitesinde bile yazıyor. Wooting çakması, Wooting'i kopyalayan bir klavye. Bu tam olarak Wooting'in kopyası değil. Bu M A D altmış sekiz, aslında M A D altmış modeli de var. Wraith'in sitesinde ikisi de var. Oradan bakabilirsiniz. Bu klavyenin olayı ne? Arkadaşlar iki bin lira bandında manyetik switch, yani Rapid Trigger teknolojisini barındıran bir klavye. Şimdi bakıyoruz iki bin klavyeye neredeyse hani mekanik switch dediğimiz o bir eski teknolojide kalan mekanik switchlerde bile iki bin liraya doğru düzgün klavye bulamıyoruz. Bu şekilde iki bin liraya manyetik switch, hatta Wooting'in çakması olduğu için de ilgi duyan bir, ilgi duyulan bir klavye gerçekten beni şaşırttı. O yüzden Wraith'ten hemen bir tane istedim. Zaten stok yetiştiremedikleri için bu beyazı denk geldi. Aslında ben birebir Wooting çakması olan M A D altmışın siyahından istiyordum ama en çok satılanlardan bir tanesi oymuş. Elimdeki model dediğim gibi Madlions M A D altmış sekiz. Şimdi plastik bir kasamız var. Yani iki bin liralık klavyeden çok müthiş bir şey beklememek lazım zaten. Gördüğünüz gibi plastik bir kasa var. Öyle çok dandik bir plastik değil. Birazdan geleceğiz bu arada. Hani şaşırtan noktalar oldu beni gerçekten. Bunda Magnetic Amber Pro isimli bir e, switch kullanılmış arkadaşlar. Manyetik switch, yani Rapid Trigger teknolojisini destekliyor. sıfır nokta bir milimetreden üç buçuk milimetreye kadar driver üzerinden güncelleştirme yapabiliyorsunuz ki driver'ı da web üzerinden, web sitesine girip driver'a bu şekilde erişebiliyorsunuz. Yani illa program indirmenize de gerek yok. Yenileme hızı sekiz bin hertz, sekiz bin hertz'e kadar çıkabiliyor, destekliyor bunu. Tray mount sistemle monte edilmiş bir klavye, yani gasket mount değil. Alüminyum plate kullanılmış. Ben çok alüminyum plate seven birisi değilim. Yani benim favorim P C plate, polikarbon, ama çok marka kullanmıyor polikarbonu maalesef. Onun dışında keycap'leri de A B S. Yani tabii P B T beklemek bu fiyatlarda biraz hayal olurdu ama yani A B S keycap'ler biliyorsunuz P B T'nin bir tık altı kalitede. Genellikle çabuk yıpranan, işte sararma yapabilen, işte üzerindeki harflerin silinmesi durumu olabilen bir materyal A B S keycap'ler. Ama elimdeki modelde şöyle göstereyim. Harfler size bakan tarafa, alt tarafa yazılmış. Bu sayede hani üstte bir harf silinme durumu falan. Bu arada space garip duruyor olabilir. Ben ters space kullanmayı sevdiğim için yani space'i söküp ters çevirip öyle takıyorum ki parmağımın ergonomisine tam gitsin diye. Deneyin bu arada. Zaten görüyorsunuz bütün <laughs> klavyelerimde ters kullanırım ben. Ve bu şekilde gerçekten beni şaşırtan bir klavye oldu. Neden şaşırtan? Bunu birkaç gündür kullanıyorum. Yayında oyun oynuyorum. F P S oynuyorum. Battlefield, Delta Force falan oynadım. Hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Rapid Trigger'ı güzel çalışıyor. Driver gayet düzgün. Hemen işlediğiniz şeyleri tık tık anında işliyor. R G B'si de var bu arada, göstereceğim. Bu klavyede R G B de mevcut.
Hazırsanız beni en çok şaşırtan şeyi söylüyorum. Bu fiyata manyetik switch merak eden, Rapid Trigger denemek isteyen biriyseniz kesinlikle almanız gereken bir klavye. Çünkü iki bin lira bandında, yani çalsanız bu fiyata satamazsınız modunda bir klavye. Klavyeyi övmüyorum. Ya mat, plastik malzeme, A B S keycap'ler, çok müthiş bir kalitesi yok ama Wooting'in orijinalinden bile daha iyi bir ses profili var. Basım hissiyatı da gayet güzel. Oyunda falan hiç rahatsız etmiyor. Şimdi birazdan sesini de dinleteceğim size. Yani bu klavyenin alıcısı Rapid Trigger teknolojisini merak eden, işte C S'dir, Valorant'tır, özellikle F P S oynayan oyuncuların merak ettiği, onların daha çok fayda sağladığı bir teknoloji Manyetik Switch Rapid Trigger teknolojisi. Bunları merak eden biriyseniz bence bakın. Ara ara ön siparişi açılıyor. Çok hızlı bir şekilde tükeniyor. Yani iki bin liraya Rapid Trigger dünyasına bir merhaba diyebilirsiniz arkadaşlar. Birazdan ses testini de zaten size dinleteceğim. Buyurun ses testine. Duyduğunuz gibi sesi bu fiyatta bir klavyeye göre manyetik switch olmasına rağmen gayet iyi. Bu arada manyetik switch olmasına rağmen dememin sebebi de manyetik switch klavyelerin çoğunun arkası boşluk oluyor. Boşluktan ötürü bir böyle boş ses, böyle içi boş bir plastik ses geliyor. Ama bunda içine koyulan ufak tefek malzemelerle yalıtım sağlanmış ve sesi bu fiyatta bir klavyeye göre bence gayet başarılı. Şöyle size biraz yakın çekimde göstereyim. Maalesef arkasında çıt çıtları yok. Yani açısı bu şekilde. dört, muhtemelen beş derece civarı bir yazma açısı var. Keycap'lerin yakından görünüşü bu şekilde. Birazdan R G B'li halini de göstereceğim size. Yani tercihinize bağlı olarak M A D altmış, M A D altmış sekiz arasından ben altmış sekizi tercih ederdim. Çünkü hani ok tuşları falan da var. Diğerinde ok tuşları yok. Ya şurası komple yok. Öyle düşünün. Bence M A D altmış sekiz daha mantıklı. Ama tabii tercih meselesi. İkisi de üzmez. Bu şekilde görünüyor. Burada bir Madlions yazısı var. Şurada bir Wooting çakması. Buradan bir kumaş parça çıkıyor. Onu da gösteririm birazdan videoda. Onu takabiliyorsunuz. Yani siyahını alırsanız tam bir Wooting çakması elde etmiş oluyorsunuz. Ya sürekli Wooting çakması diye işte aşağılıyormuşum gibi olabilir ama hani Türkiye'deki gençlerin, sizlerin ekonomik durumunu da göz önünde bulundurursak Rapid Trigger'ı merak eden birisi için bence şu anda hani veli nimet yani. Bildiğim kadarıyla şu anda Türkiye'den alınabilen Rapid Trigger içeren, yani manyetik switch içeren en ucuz klavye bu. O yüzden bu klavyeyi wraith esports nokta com üzerinden bir de mirliva indirim koduyla indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Merak eden olursa ön siparişte şu anda ön siparişi kaçırmayın. Dediğim gibi stoklar saniyesinde tükeniyor. Alan aldığı ilk seriyi, ikinci seri ön siparişlerde gelmek üzere. Mutlaka bir siteyi kontrol edin. Aşağıya linkleri bırakacağım. Şimdi R G B'li yazım testiyle sizi baş başa bırakıyorum.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. İndirim kodu mirliva unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.